La Reina de España para la eh, rueda de prensa compartida.
Sayın Hükümet Başkanı, değerli heyet üyeleri, kıymetli basın mensupları, sizleri en kalbi duygularımla, saygıyla selamlıyorum. İspanya Hükümet Başkanı, kıymetli dostum Sayın Sanchez'i yedinci Hükümetler Arası Zirve toplantımız münasebetiyle Ankara'da misafir etmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. iki bin dokuz yılından bu yana gerçekleştirdiğimiz hükümetler arası zirve toplantıları iki ülke arasındaki ilişkilerin ele alındığı en üst düzey platformu oluşturmaktadır. Bugünkü zirveyle ilişkilerimizi bundan böyle kapsamlı ortaklık olarak tanımlamaya karar verdik. Ayrıca bir zirve takip mekanizması kurarak hem kararlaştırdığımız hususların hayata geçirilmesini yakın takip altına aldık, hem de atacağımız yeni adımları planlamak için bir çerçeve oluşturduk. Koronavirüs salgınının olumsuz etkilerine rağmen ikili ticaret hacmimiz daha şimdiden bir önceki senenin rakamlarını yakalamıştır. Tabii bu durum yirmi milyar dolarlık hedefimizi yakaladığımız anlamına gelmez. Çünkü bizim bir hedefimiz var, yirmi milyar dolar. Bunu da ben inanıyorum ki değerli dostumla birlikte yakalayacağız. Türkiye-İspanya Ekonomi ve Ticaret Ortak Komitesi'nin ikinci toplantısını gelecek yılın ilk çeyreğinde, Müteakip İş Forumu toplantısını ise geniş bir katılımla inşallah Haziran ayında düzenleyeceğiz. Bu konuda atılacak adımı iki ülkenin Dışişleri Bakanları aralarında yapacakları çalışmayla karara bağlayacaklar. altı yüzden fazla İspanyol şirketin Türkiye'de yatırımlarından memnuniyet duyuyoruz. İspanyol dostlarımıza bir kez daha güvenilir ortakları Türkiye'ye daha fazla yatırım yapma çağrımızı tekrarlıyorum. Esasen sizlerin de takip ettiği üzere bu çağrımız daha şimdiden makes bulmuştur. İspanyol Bankası B B V A özellikle tarafından yapılan açıklamalar Türkiye'ye olan güvenin en somut göstergesidir. Değerli basın mensupları, Türkiye ve İspanya Avrupa'nın doğu ve batı ucunda Avrupa güvenliğinin ve refahının köşe taşı olarak stratejik konumu haiz iki NATO müttefikidir. İspanya iki bin on beş senesinden bu yana Türkiye'de konuşlu Patriot sistemleriyle ittifak dayanışmasının nasıl olması gerektiğini göstermektedir. Maalesef yine birçok NATO ülkesi buradaki Patriotlarını alıp götürürken İspanya bunu yapmamıştır. Bu vesileyle İspanyol dostlarımıza bir kez daha şahsım, milletim adına teşekkür ediyorum. İspanya'nın bu tutumunun diğer bazı müttefiklerimizce de örnek alınmasını temenni ediyorum. Özellikle savunma sanayi alanında İspanya ile birçok ortak proje yürütüyoruz. Ülkelerimizin potansiyelini göz önünde bulundurarak bu alandaki işbirliğimizi daha da derinleştirmeyi özellikle arzu ediyoruz. Ki biliyorsunuz İspanya ile birlikte uçak gemisini yaptık ve şu anda artık denize indirmiş vaziyetteyiz. Ama biz inşallah bir de şimdi bunun çok daha büyüğünü yine İspanya ile birlikte yapalım istiyoruz. Değerli dostumla Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerini de değerlendirdik. İspanya'nın Türkiye Birlik ilişkilerinin geliştirilmesine dair bugüne kadar verdiği destek için de ben yine kendilerine teşekkür ediyorum. Türkiye olarak olumlu gündemin hayata geçirilmesi maksadıyla diyalog ve diplomasiden yana ilkeli tutumumuzu ve çabalarımızı ortaya koyduk. Avrupa Birliği'nin artık ülkemizle ilişkilerine stratejik bir bakış açısıyla yaklaşması ve somut adımlar atması gerekiyor. Gümrük Birliği'nin güncellenmesi, vatandaşlarımıza vize muafiyeti tanınması çalışmalarına bir an önce başlanmalıdır. Birkaç üye ülkenin küçük hesaplarının Avrupa Birliği'ni ve NATO-Avrupa Birliği ilişkilerini zayıflatmasına izin verilmemelidir. Avrupa ve NATO'nun sınırlarını koruyan Türkiye ve İspanya düzensiz göç konusunda önemli yük üstlenmiş durumdadır. Bu külfetin adil paylaşımı için ortak politikalar üretilmesi zaruretini bu vesileyle bir kez daha vurgulamak istiyorum. İspanya'nın bugüne kadarki kıymetli desteklerini sürdürmesinin tüm taraflar bakımından faydalı olacağına inanıyorum.
Değerli basın mensupları, Birleşmiş Milletler Medeniyetler İttifakı projesinin mimarları olarak dünyada barış, istikrar ve refah ortamının sağlanmasını teminen daha yakın işbirliği içinde olmaya önem atfediyoruz. Malum Medeniyetler İttifakı'nı İspanya, Türkiye birlikte inşa ettik. Ama bundan sonra da ihyası önem arz ediyor. Bu girişim Türkiye ile İspanya'nın yumuşak gücünün göstergesidir. Aşırı sağın yükselmekte olduğu ırkçı, İslam ve yabancı düşmanı eylemlerin giderek daha sık gerçekleştiği günümüzde Medeniyetler İttifakı girişiminin değeri ümit ediyorum ki daha iyi anlaşılacaktır. on altı yıl önce tohumlarını attığımız bu girişim dünyanın karşı karşıya kaldığı meydan okumalar bakımından önemli bir çıkış yolu sunmaktadır. Yüksek Temsilci Sayın Moratinos'a desteğimiz tamdır. Cenevre'de açılan ofisin başında görevlendirilen Türk Büyükelçi girişime güç katacaktır. İttifakımızın İstanbul'da bölgesel ofis açması sürecini de hızlandıracağız. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken hükümetler arası zirve toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Değerli dostum Sayın Sanchez'e ve heyetine ziyaretleri için tekrar teşekkür ediyorum. Buyurun.
Muchísimas gracias, eh, presidente, querido presidente Erdogan, ministros, ministras, eh, embajadores, eh, medios de comunicación.
Çok teşekkür ederim Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Erdoğan, bakanlar, büyükelçiler, basın mensupları.
Muchísimas gracias por el caluroso recibimiento que ha dado el gobierno turco y por la organización de esta séptima cumbre hispano-turca.
Bu sıcak karşılamadan dolayı çok teşekkür etmek istiyorum e, Türkiye Devleti'ne. Aynı zamanda bu hükümetler arası zirvenin düzenlenmesi için de çok teşekkür ederiz.
Es un placer estar hoy aquí en Ankara, haber compartido una intensa jornada de trabajo con el presidente Erdogan, con las ministras y los ministros del gobierno turco y del gobierno de España.
Gerçekten Ankara'da bu toplantımızda çok yoğun toplantılar gerçekleştirdik. İspanya ve Türkiye hükümetleri bakanları arasında da toplantılar gerçekleşti.
Y no es casualidad, como decía mi amigo Erdogan, que Turquía sea uno de los contados países con los que mantenemos este tipo de reuniones al más alto nivel que justamente calificamos como cumbres.
E, dostum Erdoğan'ın da dediği gibi bu tür toplantıları düzenlediğimiz, üst düzeyde düzenlediğimiz e, az sayıda ülke var ve gerçekten bir e, zirve ve iki bin dokuzda ilk toplantıdan bu yana bu yedinci toplantımız.
Y como tampoco lo es eh, que celebremos ya la séptima edición de este mecanismo desde su puesta en marcha en el año dos mil nueve. Un éxito que, a mi juicio, se debe a tres factores. El primero es el cúmulo de datos que vienen definiendo la excelente relación bilateral entre España y Turquía.
Gerçekten bunun için çok e, önemli nedenler var. Türkiye ve İspanya arasındaki bir ikili ilişkiler çok olumlu.
Como ha dicho el presidente Erdogan, nuestros intercambios comerciales han pasado en diez años de los seis mil ochocientos millones de euros en dos mil diez a alcanzar un máximo histórico de casi trece mil millones de euros en dos mil diecinueve.
Ticari ilişkilerimiz son on yılda iki bin on yılındaki altı on üç Milyar e, euroya erişti on yılda.
El stock de inversión española en Turquía creció desde los novecientos seis millones de euros en dos mil siete a los cinco mil trescientos cuarenta y cinco millones de euros en dos mil diecinueve.
dokuz yüz altı binden
Y ya hay alrededor de seiscientas empresas españolas implantadas en Turquía.
ve yatırımı çok fazla arttırdı ve şu anda altı yüzden fazla şirketin, İspanyol şirketin Türkiye'de olduğunu biliyoruz.
Es cierto que la pandemia nos ha golpeado fuertemente desde el punto de vista sanitario, social y, por tanto, económico.
Gerçekten salgın bizi çok etkiledi. Sağlık alanında, sosyal ve elbette iktisadi açıdan etkilendik.
Pero esperamos superar pronto los niveles de intercambios comerciales anteriores a la misma.
Elbette ticari işbirliğimizi eski seviyelerinin dönmesini istiyoruz.
Y en ambos países la recuperación económica ya está en marcha. En este sentido, deseo felicitar al presidente Erdogan porque Turquía ha demostrado ser un país que consigue crecer por encima de la media, una tendencia que, de acuerdo con las previsiones económicas de los distintos organismos internacionales, se mantendrá en el futuro.
İki ülkede de salgından et, salgından çıkıyoruz. Türkiye aynı zamanda ortalamanın üstünde büyü-, büyüyor. Bu e, ileride de bu şekilde devam edecektir.
En España, por nuestra parte, seguimos recibiendo noticias sobre la recuperación económica, sobre la recuperación en el empleo, que animan al optimismo.
Bunu biliyoruz. İspanya olarak biz de ekonomik e, düzelmeyle ilgili, istihdamın düzelmesiyle ilgili olumlu haberler geliyor.
En concreto, hoy hemos conocido que los datos de afiliación a la Seguridad Social de mitad de noviembre vuelven a alcanzar máximos históricos, logrando superar el nivel de afiliación a la Seguridad Social total de diecinueve millones setecientos cincuenta y seis mil setecientos veintiséis trabajadoras y trabajadores.
Şu anda sosyal güvenliğe e, bağlılığın e, Kasım'da başarılı bir rakamlara ulaştığını sağladık.
Es decir, se han superado ya los niveles prepandemia, es decir, de febrero de dos mil veinte, en medio millón de afiliados a la Seguridad Social más.
Şu anda on dokuz binden fazla insan istihdamı sağlandı. Yani ve, ve Şubat iki bin yirmiden bu yana çok daha fazla insanın sosyal güvenliğe girdiğini görüyoruz İspanya için.
Por tanto, tenemos que aprovechar esta recuperación económica de nuestros países para reforzar la interacción entre España y Turquía, que a buen seguro va a beneficiar a ambos países en la senda de crecimiento económico en el que estamos.
İspanya ve Türkiye ilişkilerini güçlendirmek için elbette iki ülkeyi, iki ülkedeki güzel ilişkiler, güzel ekonomik yolculuklarımızı da iyileştirecek.
Y al mismo tiempo, nuestras sociedades han multiplicado sus interacciones. Ambos países recibimos un gran número de turistas el uno del otro, y el interés recíproco por nuestras culturas lo ejemplifican el dinamismo del Instituto Cervantes en la ciudad de Estambul y la apertura del Centro Yunus Emre en la ciudad de Madrid.
Bununla ilgili ortak noktalarımız var. Birbirimizden turist alıyoruz. Bunun aynı zamanda İstanbul şehrindeki Cervan-, Cervantes Enstitüsü ve Madrid şehrindeki Yunus Emre Enstitülerinde de kültürel işbirliğimizi güçlendirdik.
Somos, como bien ha dicho el presidente Erdogan, dos extremos del Mediterráneo, dos zonas de, de confluencia, y nuestros gobiernos llevan años de la mano en el escenario internacional, en defensa de los valores del diálogo intercultural, interreligioso, con el lanzamiento conjunto, la promoción y el apoyo continuo a la iniciativa tan preciada por ambos gobiernos como es la Alianza de Civilizaciones, bajo el mandato de la Secretaría General de Naciones Unidas y cuyo alto representante es hoy un español, Miguel Ángel Moratinos, y agradezco, presidente Erdogan, el apoyo que usted le ha expresado.
Sayın Erdoğan'ın da dediği gibi Akdeniz'in iki ucuyuz ve hükümet devletlerimiz uluslararası platformlarda diyaloğun, kültürler arası diyaloğun, dinsel, e, dinler arası diyaloğun önemini vurguladı ve bu kapsamda de iki devletin de değer verdiği Medeniyetler İttifakı'nı destekliyor. Şu anda Avrupa Birliği Genel Sekreteri desteğiyle ve Miguel Angel Moratinos'un e, faaliyetleriyle teşekkür ederim Sayın Erdoğan buna da değindiği için.
En definitiva, quisiera decir que la relación bilateral entre España y Turquía ha alcanzado un grado de madurez que yo calificaría de extraordinaria, y lo ha hecho además de manera casi natural, que se ha ido extendiendo hacia un sinfín de sectores económicos, a ámbitos de nuestra vida social, cultural.
İspanya ve Türkiye'deki ikili ilişki gerçekten çok güzel bir olgunluk derecesine e, ulaştı. Bence olağanüstü bir dereceye ulaştı ve çok farklı ekonomik sektörler e, içine aldı, kültürlerimizi ve sosyal hayatımızı etkiledi.
Los gobiernos lo que hacemos es acompañarla, promoviendo esa amistad, y por ello nos satisface poder seguir profundizando en un marco de referencia global y transversal.
Biz de devletler olarak bu dostluğu e, ilerlettik ve e, farklı alanlarda daha kapsayıcı bir e, ilişkiye dönüştürmek istedik.
Es asimismo esta amistad la que hizo que España ofreciera medios para contribuir a la extinción de los eh, terribles incendios que A Turquía el pasado mes de agosto.
Türkiye, e, İspanya bunun için Türkiye'de geçen Ağustos ayında gerçekleşen e, orman yangınlarına destek gösterdi.
Ambos hemos vivido la crudeza de los incendios, que el cambio climático hace cada vez más voraces y que nos reafirman en nuestro compromiso común en la transición verde.
Biz de iklim değişikliğinin çok daha güçlendirdiği bu yangınların e, yangınları yaşadık.
Y también en este sentido, querido presidente, quisiera agradecer el que al inicio de la pandemia el gobierno turco, el país, eh, la sociedad turca, eh, tuviera bien eh, expresar ese ejercicio de solidaridad con eh, la exportación de material para que España pudiera hacer frente al COVID al principio de la pandemia.
Bu da yeşil dönüşümün ne kadar önemli olduğunu, ekolojik dönüşümün ne kadar önemli olduğunu bize hatırlatıyor. Bunun dışında pandeminin başında Türkiye Devleti'nin e, de bize çok e, güzel bir dayanışma örneği olarak e, bu Covid'e karşı mücadelede bize malzeme e, ihracatını sağladı solunum cihazlarıyla.
El segundo factor que me gustaría eh, compartir con todos ustedes es que nos une eh, una histórica apuesta eh, por que Turquía forme parte de la Unión Europea.
Bunun için de teşekkür ediyoruz. Bunun dışında Türkiye'nin e, Avrupa Birliği'nin bir parçası olmasını istiyoruz.
Turquía no es solamente, a juicio de España, un vecino, sino que es un socio, es un aliado imprescindible para la Unión Europea.
Türkiye, İspanya için sadece bir komşu değil, bir ortak, bir müttefik Avrupa Birliği için.
Y por ello mi país, España, apoya la perspectiva europea de Turquía.
Bu yüzden de Türkiye'nin Avrupa Birliği perspektifini İspanya olarak destekliyoruz.
Animamos también a nuestros amigos turcos a perseverar en el esfuerzo por ese acercamiento progresivo, cuyo siguiente paso debe ser, como bien ha dicho el presidente Erdogan, la agenda positiva propuesta eh, también por parte del Consejo Europeo.
Biz e, Türkiye'nin de bu yakınlaşmayı güçlendirmesini istiyoruz. Sayın Erdoğan da dediği gibi
Vamos a trabajar juntos para que esa agenda salga adelante.
yine Avrupa Konseyi'nin de öngördüğü bu olumlu gündemi devam ettirelim istiyoruz.
Así se lo he transmitido al presidente Erdogan, con quien tengo la suerte de poder hablar con sinceridad, tanto sobre aquello en lo que estamos de acuerdo como también en aquello eh, que tenemos pues, puntos de vista legítimamente alejados.
Ben de bunu, bu iyi niyetlerimi Sayın Erdoğan'la e, görüşebildim. Ortak noktalarımızı da görüşebildik. Kendisiyle gerçekleştirdiğim samimi e, toplantıda daha uzak konuları da tabii ki dile getirebildik.
Y en tercer lugar, quisiera subrayar un factor muy importante al cual ha hecho referencia eh, el presidente Erdogan, y es la cooperación que ambos países mantenemos eh, en el marco de la Alianza Atlántica, lo que nos identifica no solamente como aliados, sino que también define un enfoque común en materia de seguridad.
Bunun dışında Sayın Erdoğan'ın değindiği bir konu daha var. O da NATO e, kapsamındaki kooperasyonumuz. Bu tabii ki sadece bizi müttefik olarak tanımlamıyor, ortak bir e, odak da veriyor güvenlik anlamında.
Y en ese marco España demuestra su compromiso con Turquía participando en el despliegue de las baterías Patriot, y aquí permítame que reconozca con orgullo la labor que vienen realizando los sucesivos contingentes españoles en este ámbito.
Bu e, burada da tabii ki İspanya Patriot e, konuşlanması var ve bunun dışında
Pero además tenemos eh, ahora ante nosotros un importante hito que supone la cumbre de la OTAN eh, que acogerá Madrid en el año dos mil veintidós y que debe renovar el concepto estratégico.
İspanya'nın bu konuda e, süre gelmiş çalışmaları oldu. Ancak NATO e, zirvesi iki bin yirmi iki yılında Madrid'de e, gerçekleşecek ve e, konumuz da stratejik kavram olacak.
Y para el éxito de esta cumbre, la voz eh, de un miembro tan importante, tan relevante como Turquía, eh, debe ser, sin duda alguna, fundamental.
Ve elbette Türkiye gibi değerli, önemli bir ortak, müttefik e, bu toplantıda yer almalı.
En conclusión, querido presidente, queridos ministros, ministras, esta séptima cumbre nos permite seguir avanzando.
Bu çok değerli. Ve sonuç olarak değerli bakanlar, değerli katılımcılar, bu toplantı tabii ki e, toplantılar ilişkilerimizi derinleştirecek.
Nuestra relación bilateral no es una foto estática, un reflejo del pasado. Creo que demuestra el propósito común de seguir impulsando la enorme interacción entre nuestras empresas, nuestras gentes, dejando atrás el impacto de la pandemia que tanto daño y tanto dolor ha causado a ambos países.
Tabii ki statik değil ilişkilerimiz. Şirketlerimizin, insanlarımızın arasındaki etkileşimi güçlendirecek ve salgını geride bırakacak. Her iki ülkeyi de hasara, hasara uğratan bu salgın geride kalacak.
Continuamos diversificando la relación institucional, hoy ampliada con la firma de seis nuevos documentos en ámbitos tan destacados como la energía renovable, como el agua, el trabajo, el deporte, la ciencia, la colaboración en la lucha contra los desastres naturales.
Bugün altı yeni belge imzaladık. Yenilenebilir enerji, su, çalışma, spor, bilim, doğal afetlere karşı mücadele gibi konularda
Y con todo ello, querido presidente, sentamos nuestros eh, pilares, nuevos pilares para seguir construyendo un futuro compartido.
çalışacağımıza dair belgeler bunlar ve bu ortak geleceğimizi beraber inşa etmeye devam edeceğiz.
Muchísimas gracias.
Çok teşekkürler Sayın Erdoğan.
Değerli dostuma ben de çok çok teşekkür ediyorum.
Şimdi birer soru alacağız. Bir soru İspanya tarafından, bir soru Türkiye tarafından. İlk soruyu İspanya tarafına vereceğiz. İşaret buyurursanız memnun olurum. Mikrofon, mikrofon.
Hola, buenas tardes, eh, señor presidente Erdogan, eh, presidente Sánchez.
Merhaba Sayın Erdoğan, Sayın Sanchez.
Mi nombre es Andrea Gallardo, eh, de Radio Nacional de España.
İsmim Andre Gallardo.
Hablo en nombre de mis eh, compañeros eh, de la prensa española.
İspanyol Ulusal Tele Radyosu'ndan konuşuyorum.
Quería preguntarle eh, sobre el contenido de la reunión al presidente Erdogan.
İspanyol gazetecilerin adına bir soru sormak istiyorum.
Usted hablaba de la cooperación en defensa.
Sayın Erdoğan'a sorum.
No sé si va a salir eh, de esta cumbre o han avanzado en algún eh, contrato o operación concreta parecida a ese portaaviones de Navantia.
Siz e, savunma alanındaki işbirliğinden bahsettiniz. Bu top zirveden bir çıktı olarak bu Navantia'nın e, uçak gemisi gibi bir projeden bahse-, proje çıktısı çıktı mı?
Decía el presidente Sánchez que ustedes hablan de temas en los que están de acuerdo y también en los que no. Eh, el Gobierno español eh, tiene en su agenda destacada eh, la defensa de los derechos L G T B I y también la lucha contra la violencia contra las mujeres.
E, yine İspanya'nın gündeminde L G B T I e, haklarıyla ilgili ve kadına karşı şiddetle ilgili e, bir gündemi var.
No sé si han hablado ustedes de que Turquía pueda volver al convenio de Estambul.
Bilmiyorum bu konular Türkiye'den, e, Türkiye ile görüşüldü mü?
Y al presidente Sánchez, si me permite, sobre política nacional, por un lado, están aumentando los casos eh, de coronavirus.
Türkiye'nin İstanbul Sözleşmesi'ne e, tekrar dahil olmasıyla ilgili görüşülme oldu mu? Bunun dışında koronavirüs vakaları e, art, vakalarının bazı bölgelerde arttığını biliyoruz.
Quería saber si, como le piden algunas comunidades, eh, contempla pedir el certificado de vacunación o cerrar las fronteras a los no vacunados.
E, e, bu konuda üçüncü bir aşı, üçüncü bir doz aşısı, üçüncü doz aşısı olacak mı ya da bazı sınırlar kapanacak mı?
Eh, una valoración sobre la encuesta del C I S eh, que se hizo cuando tenían ustedes diferencias en la coalición sobre la reforma laboral y si cree que la patronal se va a descolgar de la reforma laboral como ha hecho con las pensiones.
İspanya için soruyorum. Bunun dışında çalışma ile ilgili bir
Muchas gracias a los dos presidentes.
yeni bir karar alınacak mı? Teşekkürler.
Navantia meselesiyle alakalı şu anda biliyorsunuz ilk uçak gemimiz aslında büyük ölçekli değil. Büyük ölçekliyi de şimdi bundan sonra yapacağız. Bu konuda zaten değerli dostumla mutabıkız. İnşallah büyük bir uçak gemisini mevcut şu andaki uçak gemisinin ardından yapmayı hedefliyoruz. Ve belki bununla birlikte denizaltı olayına da girme durumumuz olacak. Bunları etraflıca değerli dostum, arkadaşımla bunları konuştuk ve bu adımları atacağız. Ve savunma sanayinde birlikte yapabileceğimiz çok şeyler var. İHA, SİHA, Akıncı gibi bu konularda da birçok adımları atabilme şansımız var. Ve İspanya'nın kendi ürünlerini yine aynı şekilde paylaşabilme imkanlarımız olacak. Koronavirüs konusuyla alakalı ise biz şu anda aşılar bazında iyiyiz. Ve Şu an itibariyle Türkiye genelinde asgari altmış milyon aşımız var. Üstü var, yetmiş milyon bu civarda devam ediyoruz. Ve bir de tabii bu yıl sonuna kadar da kendi aşımız olan Turkovac'ı <coughs> piyasaya sürme durumu söz konusu. Bunu da zaten hallettikten sonra bizim artık aşı konusunda herhangi bir sıkıntımız olmayacak. Bu süreci devam ettireceğiz ve dünya ile ilişkilerde de bu konuda yine herhangi bir sıkıntı söz konusu değil. Yani gelişmekte olan ülkeler, az gelişmiş ülkeler, buralara da her türlü desteği vereceğiz.
Muchísimas, muchísimas gracias, eh, pre-, presidente. Sandra, gracias por sus preguntas.
E, çok teşekkürler Sayın e, Cumhurbaşkanı.
Eh, eh, vamos a ver, son tres.
Sandro, soruların için teşekkür ediyorum.
Eh, la primera tiene que ver con eh, la certificación y, bueno, la evolución de la pandemia en España, la segunda sobre la encuesta de Centro de Investigaciones Sociológicas y la tercera sobre la reforma laboral.
Bana üç soru var zannediyorum. Öncelikle İspanya'daki salgınla ilgili, ikincisi sosyolojik araştırma anketi ve e, istihdam reformu ile ilgili.
Bueno, sobre la primera de las, de las cuestiones, eh, quiero recordar que con toda prudencia y con toda humildad, en términos relativos, la incidencia acumulada, el número de casos registrados eh, por COVID diecinueve en nuestro país es eh, francamente inferior a lo que está sucediendo en otras partes de Europa.
Öncelikle şunu söyleyeyim. E, İspanya'da kaydedilen Covid on dokuz vakaları yoğunluğu gerçekten başka Avrupa ülkelerine göre daha düşük.
Y, por tanto, eh, creo que donde tenemos que fijar ahora mismo el, el, la atención es eh, dónde está el porcentaje de ocupación hospitalaria y también de U C Is en relación con la incidencia de casos en nuestro país de, por COVID.
Dolayısıyla bence şu anda ilgimizi hastane ve yoğun bakımdaki Covid vakalarına bakmamız gerekiyor.
Y también estamos viendo que tenemos unos bajos niveles de ocupación hospitalaria y de camas U C I.
Ve bunun dışında düşük e, hastanelerde çok büyük bir yoğunluğun olmadığını, yoğun, yoğun bakımda önemli bir yoğunluk olmadığını görüyoruz.
Por tanto, con prudencia y con humildad tenemos que recordar lo siguiente. En primer lugar, que España es uno de los países con mayores tasas de eh, vacunación.
İspanya'da aşılama oranları en yüksek oranlardan biri.
En concreto, tengo aquí apuntado el ochenta y ocho coma ocho por ciento de la población mayor de doce años está vacunada con pauta completa.
Şu anda seksen sekiz ve yüzde seksen sekiz onda sekiz, on iki yaş büyükler için iki doz aşı var.
Y esto demuestra que hoy estamos mucho mejor que hace un año para poder abordar eh, cualquier repunte que se pueda producir eh, de COVID en nuestro país.
Dolayısıyla geçen sene bu tarihlere göre çok daha iyi bir durumdayız ve herhangi bir e, Covid e, artışıyla ilgili doğru bir mücadele veriyoruz.
Eh, por tanto, lo que tenemos que hacer es continuar con la vacunación sin pausa, con prudencia y con responsabilidad, y en este sentido yo creo que los españoles están dando un extraordinario ejemplo, por ejemplo, con eh, la utilización eh, de las mascarillas y, sin duda alguna, también la cogobernanza eh, que estamos practicando y desarrollando con las comunidades autónomas.
Şu anda durmadan e, sorumlu bir şekilde ve tedbirli bir şekilde aşılamaya devam etmeliyiz ve bence İspanyol toplumu maske kullanımı ile ilgili e, ve e, özerk bölgelerdeki yönetimle ilgili çok doğru bir e, çalışma düzenliyoruz.
Y en este sentido, se podría añadir que acaba de finalizar, según me ha informado el Ministerio de Sanidad, la reunión de la ponencia de vacunas y se ha acordado vacunar con una tercera dosis a los mayores de sesenta años y al personal sanitario y sociosanitario.
Sağlık Bakanlığı e, aşılarla ilgili yetmiş yaş üzerinde üçüncü doza onay verdi ve e, aynı zamanda hastane ve sağlık çalışanları için üçüncü doz onaylandı.
Ahora la propuesta se va a elevar a la Comisión de Salud Pública y, por tanto, eh, lo vamos a trabajar con las comunidades autónomas para seguir avanzando en la protección de estos colectivos.
Şimdi bu komisyona aktarılacak ve bundan sonra da özerk bölgelerde e, bunlar görüşülecek.
Por tanto, lo que sí que les puedo confirmar es que la ponencia de vacunas Ha decidido acordar vacunar con una tercera dosis a los mayores de sesenta años y también a los profesionales sanitarios y sociosanitarios.
Dolayısıyla şunu söyleyebilirim. Aşılama Komisyonu yetmiş yaş üstü ve sağlık çalışanlarına üçüncü doz aşıya onay verdi.
En definitiva, creo que la clave está en continuar con esta estrategia de vacunación tan exitosa en nuestro país, con toda humildad y con toda prudencia.
Bence burada bu, bu başarılı aşılama sistemini devam etmeliyiz. E, bunu hem tedbirli hem de alçak gönüllülük olarak söylüyorum.
En relación con, con la encuesta, eh, decirles que, en fin, eh, pese a que los resultados son positivos para el bloque progresista, no deja de ser una encuesta y, con todos los respetos, el Gobierno de España en lo que está es en gobernar.
Bunun dışında yapılan anketle ilgili bu bir anket. Her ne kadar
Y en gobernar significa sacar adelante a nuestro país de esta terrible pandemia, de esta terrible calamidad que nos ha tocado gestionar y liderar, y hacerlo, bueno, pues con una recuperación lo más justa posible, es decir, que el crecimiento económico se reparta y que sobre todo aquellos colectivos más vulnerables, más vulnerables, encuentren la protección social que merecen.
İspanya hükümeti e, devlet işlerini gerçekleştiriyor. Biz ülkemizi bu pandemiden, bu salgından çıkarmaya çalışıyoruz ve bunu yaparken de mümkün olan en eşitçil, en adil şekilde bu pandemiden çıkmak istiyoruz. Özellikle en hassas toplulukları, toplulukların gerekli sosyal korumalara sahip olmasını istiyoruz.
Y en relación con, eh, en fin, eh, la posición de eh, la C O E, yo creo que el, el Gobierno de España, a, a lo largo de estos meses largos de pandemia, eh, se ha demostrado algo, es una absoluta y total y rotunda eh, disponibilidad para poder llegar a acuerdos en el marco del diálogo social.
Bunun dışında O C D E'nin O E C D ile ilgili şunu söyleyebiliriz. İspanya bu pandemi döneminde tamamen e, anlaşmalara,
Y, y esto no es retórica, estos son eh, hechos.
e, sosyal, ekonomik ve sosyal anlaşmalara açık oldu. Bu e, bir gerçek.
Hemos llegado a doce acuerdos eh, con los agentes sociales, con los sindicatos y con los empresarios, que nos han permitido, en los momentos más difíciles del confinamiento, eh, poder proteger a los trabajadores, al colectivo de los autónomos y también dar liquidez a las pequeñas y medianas empresas.
on iki anlaşma gerçekleştirdik sosyal ajanlarla, e, S O E ile biz e, çalışanlarımızı koruyabildik. Otonom çalışan serbest meslek erbaplarını koruyabildik ve şirketlere de destek olduk.
Y, por tanto, en este sentido, decirles que la actitud con la que el Gobierno aborda esta importante reforma, esta importante reforma que va a permitirnos modernizar nuestro mercado de relaciones eh, laborales, es con el máximo diálogo y con el mayor de los consensos.
Bu anlamda da şunu söyleyebilirim. Hükümetin bu reformu kapsayış şekli iş dünyamız ilişkilerini de geliştirecek, güncelleyecek ve bunu yaparken en büyük uzlaşma ve en üst düzeyde diyaloğu öngörüyor.
El máximo diálogo y el mayor de los consensos. Y creo, presidente, que he respondido a las tres preguntas.
E, Sayın Cumhurbaşkanı, sorulara cevap vermiş olduğumu düşünüyorum.
Bu kadına şiddet ile ilgili soruya cevap noktasında ise kesinlikle iktidarımız kadına şiddet noktasında çok ama çok hassastır. Maalesef tabii bu dönem içerisinde bazı kadına şiddet noktasındaki uygulamalar bizi <clears throat> dilhun etmektedir. Tabii bunların üzerine gerek <clears throat> Emniyet Teşkilatımız, gerek Adalet Bakanlığımız olarak şiddetle gidiyoruz ve bu konuda da gerekli olan her türlü adımları atıyoruz, atmaktayız ve atacağız. Ancak İstanbul Sözleşmesi konusuna gelince biz İstanbul Sözleşmesi'ni tamamen gündemimizden çıkardık. Çünkü biz İstanbul Sözleşmesi ile atılacak adımları zaten normal yasalarımızda kadına şiddetten tutunuz uygulamalarına varıncaya kadar bunlar bizim zaten gündemimizde var. Çünkü kadın bizde en kutsal varlıktır.
Ve kadının bu kutsiyetine asla leke gelmesine biz zaten müsaade etmeyiz. Çünkü bizde aile kavramı çok hassastır, çok kutludur ve aile kavramı üzerinde de bu önemsediğimiz durumu lekelemek suretiyle buna müsaade zaten etmeyiz. O zaman zaten İstanbul Sözleşmesi'ne de gerek yok dedik ve kaldırdık. Şimdi Türkiye tarafı.
Efendim Arda Erdoğan, C N N Türk Televizyonu. Ee, son günlerde uluslararası basına bir haber yansıdı birkaç gün önce. Rus askeri
Maskeni çıkarsana, net alalım sesi.
Efendim C N N Türk Televizyonu Arda Erdoğan. Son günlerde uluslararası basına bir haber yansıdı. Rus askeri ihracat şirketinin S dört yüzün bazı parçalarının Türkiye'de üretilmesi için teknoloji transferine başlandığına yönelik bir açıklaması oldu. Bu noktada gelinen aşama nedir efendim? Türkiye'de S dört yüzün hangi parçalarının üretilmesi öngörülüyor?
Değerli arkadaşlar, S dört yüz parça üretimi konusundaki detaylar hakkında her iki taraf, Türkiye, Rusya, detay açıklama yapmamak üzerinde biz mutabık kaldık. Dolayısıyla da bu tür açıklamalara girmiyoruz. Bu kendi aramızdaki hassasiyetlerdir. Teşekkür ediyorum. Evet, çok çok teşekkürler.
President. Uh, with the mask, uh,
He? Yo yo yo, maske olmayacak. Maske olmayacak.